Arkadaşlar bugün sanki Şirin'in mutfağını aldık. Şöyle çok güzel bir paket. Hemen açmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu karton ne için onu birlikte e, açıp göreceğiz sizinle. Wow, arkadaşlar Şirin'in arka planı varmış. Bu karton kutumuzda. Çok güzel. Şimdi ilk öncelikle yemeklerimize bir bakalım isterseniz. Şöyle ilk öncelikle tenceremiz var. Şöyle bir tenceremiz var. Bu tenceremizin kapağı da açılıyor. <clears throat> Şirinimize hemen bakmak istiyorum. Şöyle aşçı Şirin, Şirinimiz arkadaşlar. Elinde kaşık var ve bu kaşığımız çıkmıyor. Şöyle. Buradan hemen çatal bıçak şeylerimizi alalım. Böyle. Burada bir sürü malzemeler var. Bu var. Şöyle oklava var arkadaşlar. Böyle bir şey var. Ve böyle kaşık var. Ama bence arkadaşlar bunun yerine çatal olabilirdi. Çok da iyi olurdu. Hemen bunları çıkarttık. Şimdi e, bunun ne olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Sanırım ekmek olabilir ama. Ve burada çok güzel kremalı bir pastamız var. Tabağı e, altından çıkmıyor. Şimdi hemen asıl mutfak şeyimizi çıkartalım. İşte böyle burada tanıtılacak çok yer var. Şurası açılmıyor. Şurası açılmıyor. Burası da açılmıyor. Burası açılıyor bir tek. Ve bunun içinden de şöyle e, çaydanlık var. Şöyle. Bunun içinde de kek var arkadaşlar. Bu da yine açılıyor. Böyle kekimiz var. Hemen bu kartonumuzun içine kurmaya başladım. İlk öncelikle bunu böyle koydum. Böyle. <clears throat> Sonra bu çatal kaşıkları koyuyorum yanına. Sonra da ekmeği koyacağım.
Ve diğer yanına da arkadaşlar tencere ve tatlımızı koyacağım. Böyle çok tatlı bir şirinimiz oldu. Yanında şirinimizi koyalım hemen. İsteyen alabilir arkadaşlar. Oyuncakçıdan aldım. Görüşürüz. Bu tarz açılım videolarından istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.